Selam gençler. Bugün yine Need for Speed Unbound'dayız. Yanımızda Asel Kedi var.
Selam. Gençler, nasılsınız?
Selam, selam canım. Selam canım, selam.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Tabii sen şimdi 30. yıl özelle gireceksin. Ben Blue Cup'tan <laughs> götümü başımı yırtıp aldığım Razor's Custom'la gireceğim yarışa. Ne düşünüyorsun?
Yani ikisi de aynı lacivertin BMW'si diye düşünüyorum ama seninkinde bir farklılık var.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Bir farklılık var.
Tabii ki. Benimki hem Razor's Custom yazıyor.
Seninkinde Razor's Custom yazıyor değil mi?
Daha kendine yakışır bir şekilde.
Kırık dökük.
2005'ten bu yana kullanılmadığı için. Pardon, 2006 karbonu da hesaba katarsak.
Evet.
Şimdi bugün A Plus PvP yarışlarına katılacağız. Hazır A Plus varken ben A Plus girelim diye düşündüm. Elimizde de A Plus build'i var. Benim kanalda bir ilk kez build vereceğim. Haberiniz olsun.
Ben de vereceğim. Benim kanaldan herkes alışkın zaten build görmeye. O yüzden sıkıntı yok ama seninki sürpriz olacak senin izleyicilerine.
Aynen.
Yarışalım mı?
Yarışalım. Biz playlist'e girerken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü kanala abone olmayan herkesin koyayım. İyi günler. <laughs> Şöyle bir Ebonivon girişimizi yapalım.
<laughs>
Kanala abone olmayan herkese s**eyim.
Arkadaşlar
İyi günler. <laughs> Liste güzel.
<laughs> canım.
Hep 200 level üstü bayağı bir eleman var.
Evet, biz de güzeliz.
Bizden başka M3 GTR'le girecek.
Aldık BMW'lerimizi.
Faysal niye Crown Victoria ile giriyor hocam?
Abi adam hayattan keyif alıyor.
Aa.
Aha al sana Crown Victoria.
Gitmez ki.
488 GTB ile.
269 falan basar ama map kısa falansa bok yedik bu arada, biliyor musun?
<laughs> Evet, sıfır yüzü çok canlı çünkü o arabanın.
<laughs> Uzun. Uzun. Oh, uzun.
Uzunda da yerler bizi. Uzunda da yerler bizi.
Niye yesinler? Niye yesinler?
290 basıyor oğlum bizim arabalar.
Turbomuz yok diye sen bizi şey mi sandın? Ha? Sen turbomuz yok diye bizi şey mi zannettin kral? Ben gamepad'le bir kalkışım yapayım da.
Civata. Civata. 3, 2, 1 ateş. Gidiyoruz arkadaşlar.
Abi kalkışı çok canlı araba ya.
Evet. Kalkış. <laughs> Tabii kedi.
Anam, anam. Hocam ortalık ana baba günü. 3 tur mu? Uzun değilmiş hocam. Uzunu ben bir tık sallamış gibi oldum.
Evet. Öne geçen kim? Adam bak aldı. 488 GTB ile içimizden geçiyor şimdi.
Dedim ama onun 0 yüzü düşük diye. <laughs> RX... Lan oğlum ne yaptınız?
Abi lan ne oluyor? Abi ne oluyor?
Sen ne güzel uçtun öyle. Öndeki Integra, aman pardon Subaru'ymuş. Miyavladım ben bir ona.
Ben de miyavladım.
488 GTB. Kral burada sert gir. Burada sert gir.
Yapma be.
<laughs> Yeni map bu, yeni map.
Ya abi. Arabayla bir deneme yarışı falan yapsaydım. Kullanamıyorum şu anda bak.
Ama ben sana ne dedim? Sert gir dedim.
El freniyle girmek lazımmış.
488 GTB işi bozdu ya. RS6 da güzel gidiyor. Vay pezevenkler vay.
Neyse dur bakayım. 6. sıradayız. Her an her şey olabilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ama sen o viraja dikkat et. O viraj bir tık harbi sıkıntılı bir viraj.
Ya Ivo, Ivo, Ivo çekil Ivo. Çekil, Allah cezanı vermesin. Çekil.
Anam Integra bir şeyler deniyor.
Abi.
Bu ileriki maplerde biz daha düzgün gideriz ya.
Aa!
Ananı ilk yarışı koymasak mı? <laughs>
<laughs>
Dönemedim.
Ah be! Checkpoint misledim.
Of, dönemedim. 488 konuşamayı unuttum konuşmayı.
Şu Evo'cuyu geçeyim, ben şu anda başka bir şey istemiyorum.
Buraları koymasak mı ya? <laughs>
<laughs> Sen dördüncüsün, ben altıncıyım.
Yok yok, koyalım, eğlenceli olsun. Öteki maplerde arabanın gidişini çok rahat göreceksiniz. Bu bir tık bizim de mallığımıza denk geldi. Hiç ısınmadan girdik dümdüz.
Ya çünkü hem ısınmadık, hem arabaya ısınmadık abi. Hem de map'i ben hiç bilmiyorum ki. Aa, kol bozuk.
Integra'ya stok motor ile bir build mi çaksam ya? <laughs> Güzel gidiyor şerefsiz.
Ya. <chuckles> Bırak oğlum Integra'yı şimdi.
Para verdik.
Ha doğru, para verdik. Ah.
Şu biraz çok kasıntı ya.
Neyse o Evo'cuyu geçtim ya. O bana yeter. Yol vermedi la adam. Uy.
Niye kardeşim? Burası sürücü kursu mu yol versin sana?
Ya yok, kendi de gidemiyor, beni de gidittirmiyor. Yine de güzel yarıştı. Olsun, kimsenin günahı olmaz.
RS6 hadi vurma da geçeyim. Adamsın lan sen. RS6 canımsın.
Aha.
Canımsın.
Üçüncü oldun la. Neyse biz de beşinci bitirdik. Yapacak bir şey yok.
Bu arada RS6 adam çıktı ya.
Audi kullananlar adamdır. BMW kullananlar da adamdır.
Vallahi. Arkasındayken korna bastım mı? O da korna bastı. Yanındayken nitro basıp geçtim. Vurmadı vallahi. Harbi söylüyorum, güzel adam.
Abi bak bu da yeni rota. Burayı da bilmiyorum ben.
Hepsi yeni rota bunların.
Evet ya.
Bunların hepsi Vol 9.
Neyse yapacak bir şey yok.
488 GTB evet, bu map'te gayet güzel gitmiş. Integra'ya stok motor bir build deneyeyim.
Evet.
Subaru motoru koymuştum ben ona A Plus'ta.
Tamam.
R8 çekti bak, bu ilk başta gördüğünüz pezevenk var ya, kazanmak için anasını bile satar. <laughs>
488'ci mi?
Evet, R8 çekti.
He.
Yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bak daha demin ne kadar güzel eğlendik.
Evet, eğlencesini çıkartmak lazım ya. Her şeyi kazan kazan. Oğlum senin araba ne güzel görünüyor lan. Külüstür mülüstür ama.
İşte o yüzden diyorum ya, o yüzden.
<chuckles> Acayip duruyormuş he.
İşte bizimkilerin kalkışı çok güzel.
Evet ama sanki driftini biraz daha çoğaltsak mı? Ne yapsak ben tam anlayamadım.
Yok yok. Drift iyi iyi. Integracı da bir tık adama benziyor. Vurmadan geçti bana.
Uf. Valla iyi iyi kıvrıldık da %18.
Oy.
Arkamdan sesler duyuyorum.
Oğlum Integra güzel. Ben stok motor Integra yapacağım kral. <laughs>
Dönemedim, dönemedim, dönemedim. Al R8.
Elleşme dur.
Ya oğlum.
Peşindeyim. Peşindeyim, peşimde, peşimde.
Pit atla şuna.
Anam benim araba sola çekti la.
Yapma be.
Arabama bir şeyler orada oldu. Sola çekti.
<chuckles> Nazara geldin.
Bir süre kontrol bende değildi oradayken.
Köprünün ayağına çok kötü girdim ben var ya.
Bir köprüye daha girebilirsin ileride.
Girmedim, girmedim, girmedim.
<laughs> İyi gidiyoruz bakalım mı? Ya normalde bu arabanın gidişi güzel. Biz bir tık ibnelere denk geldik maalesef.
Ya biliyorsunuz PvP modu kasap modu abi. Yapacak bir şey yok.
Hem kasap modu hem metacı daha çok.
Bak arabanın yabancısıyız. Aynı zamanda ya nereye gidiyorsun ya beni bırakıp?
Ha bu R8 bizim meta dışı koyduğumuz motordan koymuş.
<chuckles>
Ama gerçi o motor da patlamıştı doğru. Biz ondan yapmamıştık onu.
Ya R8'i boş ver de ben ne salaklıklar yaptım videoda göreceksin.
Görürüz kralım. <laughs>
Aha Çiko birinci.
Eşek seni. Kral dur, nazar değdiriyordun az daha. Herife gülerken kendim patlıyordum. Ama işte meta da kullansan önemli olan sürüş, sürüş, sürüş,
Benim ne aptallıklar. Tabii. Sürüş.
sürüş.
Ve videoya çıkmadan önce ısınmadan, arabayı tanımadan, yolları öğrenmeden sürüş yapmaya çalışırsan olacağı bu. 2'dir 5. oluyorum.
Faysal, Arapsın sen büyük ihtimal.
Aa!
Canımı sıkmaya başladım benim.
Ne kazalar yaptım aptal aptal yerlerde ha.
Razor's Custom M3 GTR. Ya ben normalde şimdi bu R8'liği yapmak için çok fazla arabam var <laughs> gördüğün gibi burada videodakiler görüyor.
Ve millet hep 200 level üstü. Evet.
Gerek yok, kendi haline bırakacağım, eğlensin arkadaş.
Eğlensin eğlensin. Metacı.
Biz Integra'yı iyi dedik, adam geride ama bir deneyeceğim. Bu videodan sonra deneyek mi?
Ha.
Aa bizim F40'ı yapmış lan.
F40 aldı. F40 yapmış.
F40'ı ben nasıl çözmüştüm ya ara? Hiçbir yerde metası yoktu.
Evet evet.
Aa bak bu rota çok güzel.
Bilmiyorum abi.
Ben de PvP'deyken oynadım kral.
Arabayı da bilmiyorum. He?
Ben de PvP'de oynadım bunları hep. Bu rota güzel.
He. Ben yeni sezon PvP'lerine hiç girmedim ki.
Bu rota gerçekten çok tatlı bir rota.
Lockdown yapacağım diye.
Yani 3 tur ama gerçekten tatlı yani. Anam. Subaru'ya yanlışlıkla değdirmiş olabilirim ya.
Şimdi ha kaza yaptı bizim metacı.
<laughs> Bas bas.
<chuckles> Arkamdaki sen misin?
Evet sen git sen git.
Bakamıyorum hiçbir yere.
Integra güzel geliyor.
Korna bastım herife, inşallah anlamıştır.
Abi.
Burata'ya niye tatlı dediğimi... Aa, Faysal quit attı. Rage quit, rage quit.
<laughs>
Videolara geçsin, kayıtlara geçsin. İşte gerçek yarışçılarla birlikte yarışıyoruz şu an. Hadi bakalım gençler.
Haydi bakayım.
Integra'ya güzel gidiyor dedim ya. Umarım patlamaz ya. Herif eleman yarıştan hem güzel araba yapmış hem güzel gidiyor.
Evet, arabası iyi gidiyor.
Kaza yaptım. <laughs>
Yapma lan, checkpoint kaçırdım.
Integra'ya stok build bir deneme yapayım ya hemen 2 dakika. <coughs> Ama Broto gerçekten çok tatlı ya.
Ya yok abi, neresi tatlı. Bir sürü viraj.
Tatlı tatlı. Tamam, tatlılığı orada zaten.
Ya ne ara dördüncülüğe geriledim ya. En son Integra geçti, sen geçtin.
Ben playlist ikincisi olabilirim ya. Ya ama senin pick-up gibi var ya.
Beşinci.
Araba dönmedi. Şuradan near miss topla. Şurada ver bakayım burst'ü. İşte bu. Şurada bir daha burst attırabilirsek. Ama Impreza sağ olsun güzel burst dedik de.
Aman be. Hakkını veremedik abi.
Verirsin kuzum. Lan Impreza güzel gittin kanka. Hakkını yemeyeyim. Güzel gitti. Ya bu M3 bir tık daha uzun yol arabası. Rahat arabası bir tık daha bu.
Ya yok, araba güzel de dediğim gibi birazcık şey yapmamız gerekiyordu ya.
Stok motor Integra deneyeyim ya.
Test sürüşü falan.
Bir hemen. Olmadı benim A Plus'taki Integra'yı buna kaydırırız. İlk 3'te bile olmamız. <laughs> Şey koymuş lan. Çelik jant.
Ben yokum ki.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
İlk üçte ben yokum. Hiçbir şeyde yokum ben. <coughs>
O zaman bu build'i vermeye geçelim.
Arabanın build'ini verelim mi?
Yani çünkü zaten 11.4'e A Plus'a maksimum optimize bir şekilde gidebilen tek M3 bu. Yani farklı bir ayar yok. Ben bayağı bir motor denedim. Tak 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 tak. Yok.
Olabilecek en iyi şekli bu mu diyorsun yani?
Yani ya en azından tatlı gidiyor. Gidişi kötü değil.
Ya acaba birazcık şey mi kıssak? Şu downforce'u mu düşürsek?
Çok savrulma ihtimalin var ya.
Bunu çok tutuyormuş gibi geldi. Ya böyle iki tık falan düşürsek sanki.
Dene kendine göre ayarla. Ben kendime göre yapıyorum çünkü arabaları biliyorum.
Yok güzel de biraz sanki böyle çok aşırı tutunuyor gibi yola. Ama yine de fena değil.
Tutunması lazım. Bir de biz çok fazla şeye girdik ya. Şimdi ben hemen bu build'i vereyim.
İlk baştaki motoru alıyorsun. İyi dinle. İyi dinle, bir daha göstermeyeceğim. İlk baştaki motoru aldın mı? Sadece induction'ı süper yapıyorsun. Geri kalan hiçbir şeyi ellemiyorsun. Ta ki süspansiyona kadar.
Dur. Dur bir dur.
Ben kendi videoma konuşuyorum.
Baştan baştan alsana.
Ben kendi videoma konuşuyorum.
Baştan al. Baştan al. Tamam, sen baştan al. Tamam.
Sen kendi videona, ben kendi videoma konuşuyorum.
Yok, sen baştan al. Ben seni takip edeceğim.
Ben kendi videoma konuşuyorum.
Ya hayır hayır, baştan al lütfen.
Ne dedim? Tekrar etmeyeceğim dedim. Hayır, kendisi yapsın.
<clears throat>
Suspension Elite Rod. Unutma. Fren yok. Lastik Suspension Elite Rod. Unutma. Clutch Elite Full. Vites 6. Unutma. Differential Elite yapıyorsun. Unutma. Tekrar etmeyeceğim. Near Miss'i ama Near Miss'i diyorum ya. Ek özellikleri hem drift hem near miss koyuyorsun. Göstermeyeceğim bir daha. Handling'i %20 drift aldın mı? Aldın. Downforce'u yükseğe çekiyorsun. Bitti. Araba bu kadar. Yani A Plus'a en olacak araba bu. Dahası olmuyor. Ben hemen bir iki dakika şu Integra'ya stok motoru yapıp geleyim. Ben kaçtım agalar. Kedicik bir şey <laughs> söylemek istiyor musun?
Hepinize miyavlıyorum. <chuckles> Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın he.
Sövdün mü? Sövmedim. Hepinize miyavlıyorum ya. Ananı miyavlayayım gibi ne o?
<chuckles> Miyav yavrum.
<laughs> Miyav yavrum.
<chuckles>
Razers Custom'la görüşürüz diyorum. Yeni boyutlar gelecek, hatta otistik boyutlar gelecek. Görüşmek üzere.